Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. eFootball iki bin yirmi üç mobilde yeni bir çekiliş videosuyla karşınızdayız. Daha doğrusu çekiliş tanıtım videosuyla karşınızdayız. Biliyorsunuz arkadaşlar, bundan birkaç hafta öncesinde yine bu şekilde myClub paralarına indirim gelmişti coinslere. Biz de bununla alakalı bir video çekmiştik. Ee, şartlara uyduğumuz zaman, yani şartları gerçekleştirdiğimiz zaman myClub paraları hediye edecektik. Fakat şartlar olmadığı için o çekilişi gerçekleştirememiştik. Fakat bu sefer e, zamanımız biraz daha uzun. Onda on günlük bir zaman dilimi vardı. Bu biraz daha uzun. Yaklaşık bir yirmi yirmi beş günlük bir zamanımız var. Eğer şartlar uyarsa çekilişi gerçekleştireceğiz. Peki şartlarımız nedir arkadaşlar? Açıklama kısmına bırakacağım. Ee, Salih kardeşime ve benim kanalıma abone olacaksınız arkadaşlar. Ee, sonrasında bu videonun altına yorumlar kısmına katıldım, katılıyorum. Büyük harfli olur, küçük harfli olur, hiç fark etmez. Yanına da size ulaşabileceğim bir Instagram adresi, Instagram adresi yoksa e, Gmail adresinizi yazacaksınız. E, Salih kendi kanalında arkadaşlar bununla alakalı bir video çekti. Salih toplam yedi kişiye üç yüz elli myClub parası, yani toplam iki bin dört yüz elli myClub parası veriyor arkadaşlar. Ben de arkadaşlar e, üç kişiye üç yüz elli veriyorum. Bir tane de sevgili moderatörüm Yunus verecek. Ben de toplam dört kişiye üç yüz elli myClub parası veriyorum. Salih de yedi kişiye veriyor. Yani kazancınız burada bol olacak arkadaşlar. Ama dediğimiz gibi şartlar belli. Salih'in ve benim kanalıma abone olacaksınız. bin aboneye ulaştığımız zaman arkadaşlar Salih yedi kişiye üç yüz elli myClub parasını edecek. Ben de üç kişiye, bir de sevgili moderatörüm e, dahil olmak üzere dört kişiye üç yüz elli myClub parası. Ama bu kısa zaman diliminde arkadaşlar eğer iki bin abone olursam bir kişiye sekiz yüz kırk myClub parasını hediye edeceğim. Eğer üç bin aboneye ulaşırsam da bir kişiye bin altı yüz otuz myClub parasını hediye edeceğim arkadaşlar. Ama şartlarımız belli. Dediğimiz gibi kısa zaman içerisinde bin abone ulaştığımız zaman ben kendi kanalımda hemen üç kişiye üç yüz elliyi vereceğim. Bir de sevgili moderatörüm Yunus verecek. dört kişiye üç yüz elli. Salih bin abone ulaşırsa Salih kendi kanalında yedi kişiye üç yüz elli myClub parasını edecek. Ama dediğimiz gibi elimiz, önümüzde yirmi beş günlük bir zaman dilimi var. O yüzden acele etmenizde yarar var arkadaşlar. Bu fırsatı ele geçmez. Salih kardeşim yedi kişiye veriyor üç yüz elli. Ben dört kişiye veriyorum. iki bin aboneye ulaştığım zaman bir kişiye sekiz yüz kırk. üç bin aboneye ulaştığım zaman da bir kişiye bin altı yüz otuz myClub parasını hediye ediyorum. Önümüzde yirmi beş günlük bir zaman dilimi var arkadaşlar. İnşallah ee, en kısa zamanda istediğimiz abone sayılarına ulaşırız. Dediğimiz gibi eğer ben bin aboneye ulaşırsam üç yüz elli myClub paralarını hediye ederim. Eğer Salih ulaşamazsa Salih e, muhtemelen ihtimal çekilişi gerçekleştiremeyebilir. Veyahut da e, Salih'le konuşurum. Farklı bir e, video da çekebilir. Ama bakın arkadaşlar, burada kazanan siz olacaksınız. Yani bin aboneye ulaştırdığınız zaman Salih'i Hemen yedi kişiye veriyor. Ben dört kişiye veriyorum. Sevgili moderatörüm de dahil olmak üzere. iki bin abone olduğumuz zaman e, sekiz yüz kırk bir kişiye, üç bin aboneye dolaştığım zaman bir kişiye bin altı yüz otuz myclub parasını hediye ediyorum. E, dediğimiz gibi şartlarımız belli. Salih'in ve benim kanalıma kesinlikle abone oluyorsunuz arkadaşlar. Bu videonun altına yorumlar kısmına büyük harf olur, küçük harf olur fark etmez. Baş harfi büyük olur, baş harfi küçük olur hiç fark etmez. Tamam büyük olur, tamam küçük olur hiç fark etmiyor. Katıldım veyahut da katılıyorum yazıyorsunuz. Yanına da size ulaşabileceğim Instagram adresi, Instagram adresi yoksa Gmail. Instagram ve Gmail yazmazsanız çekiliş geçersiz olacak arkadaşlar, bilginize. Ee, biraz sonra da canlı yayın arkadaşlar açacağım. Canlı yayında da zaten daha da detaylı bir şekilde konuşuruz. Dediğim gibi benim ve Salih kardeşimin kanalına abone olmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Burada sizler kâra geçeceksiniz, sizler kazanacaksınız. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Bakın, eğer ee, bu indirimden siz faydalandıysanız bunu yapamıyoruz, haberiniz olsun. Yani diyelim ki e, kazanan kişi üç yüz elli coins'in kendisinin kendi hesabını almış. Bunu yapamıyoruz. Bunu ne yapacağız? Yani e, indirimden mesela bu yirmi bir doksan dokuz yazan yirmi bir doksan dokuz olan üç yüz elli coins'ten faydalanmamış, yani oradan paket almamış, coins almamış kişi kazanacak. O yüzden e, kazanacak arkadaşlara söylüyorum. Buradan kesinlikle almayın ki biz kendi e, hesabımızdan sizlere aktaralım. Anlaşılmayan bir şey yoktur umarım. Zaten canlı yayına geçtiğimiz zaman da daha detaylı bir şekilde anlatırız. Orada da biraz daha dikkatli bir şekilde zaten bizleri dinlersiniz. Salih'in ve benim kanalıma kesinlikle abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Canlı yayında da görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Bay bay.